Bülent Menge bin dokuz yüz yetmiş doğumlu, Başpınar, Akçılar Başpınar Mahallesi'ne ikametgah ediyorum. altı Şubat depreminden e, evim, ahırım ağır hasar oldu, evim yıkıldı. dört beş hayvanım telef oldu altından. E, evim yıkıldı. Buraya bir göz ufak yaptık. Burada da altlarını güçlendirme yaptım yani şey olarak hiç bir şey olmuyor diye işte üstteden erzağımızı, yiyeceğimizi, gıdamızı işte burada yaşadık. Ee, kışı burada geçirdik o bir şeyleri. Aha bu kışı da burada geçiriyoruz. Yani devletimizden desteklerimizi istiyoruz. Yani hayvancılık yapmak için, devam ettirmek için, çağ çoluğumuzun eğitimi yapmak için bir şekilde devam ediyoruz yola, yani bir şey yok. Bu evim yıkıldı. Bu evim e, süt mandırasıydı önce. Bütün adada her şey alttan kaldı. Yani görünüyor yani şeyi. Bu evde yaşıyoruz. Bu şeyden. Ee, yani bir şey olarak almadık, canımızı kurtulduk. Burada evim yıkıldı, iki katlı evim yıkıldı, hiçbir talep yok. Enkazım aynı şekilde duruyor, gelmişler düzeltmiş, enkazı kaldırma yok. İşte görüldüğü gibi biz burada yaşıyoruz. Ee, altı kişi, dört çocuk, iki tane hanım ben. Altı kişi burada yaşıyoruz. Bu gördüğünüz şeyde işte. Öbür kışta ya aynı yaşadık, bu kışı da aynı geçirdik. Ağaçta güçlendirme yaptık ki biz zarar görmeyek. Ee, çökme işte, şey olmuyor diye. Şey, geldi söyledi işte bir ağaç verin, şunu verin ki dedi. Çünkü çatlamalar başladı, yıkılmalar geri, ağırlık binince. Ağaçlar işte biz kendi şeylerimiz daha buradan ağaçlarla destek verdik, işte ayakta tutmaya çalıştık.